Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçan peri yapacağız. Yapalım. Nereden de şuradan. Ay. Düşerse artık ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Açılmadı.
Açalım mıdır?
Açılmamış. Açılamadı arkadaşlar. Ay.
Tutmayacaksın kanadından. Dur. Ben uçurayım.
Bırakacağız. Arkadaşlar siz göreceksiniz. Ay işte.
Aa,
Düştü arkadaşlar yapalım.
bizim uçan peri pek güzel uçmuyor nedense.
Evet. Bozuk mu ne biçim? İşte yere düşüyor, yolda şöyle rırr yapıyor.
Hayır, bozuk değil o.
Arkadaşlar yerde de yuvarlanıyor. Allah!
Sen devamlı altında durman gerekiyor ama.
Altında duruyorum. Arkadaşlar bundan korkum var. Onun için benim.
Evet, biraz Elif korkuyor bundan.
Evet. Gözümü falan çarpıyor ya arkadaşlar, onun için.
Çarpıyor diye.
Bir de bacım <laughs> nereden çıktı bacağıma acıtırsa.
Hmm. <laughs>
Ah. Arkadaşlar düzgün olmuyor.
Düştü.
Kanadına bak, kanadına.
Evet, bugün Elif'e sürpriz yaptık biz. Aldık ama istediğimiz performansı göstermiyor.
Evet. Böyle değildi. Evet, düzgün göstermiyor. Aa, artık da mı almayacak bu da? Arkadaşlar böyle böyle yapacaksınız. O üstte böyle olacak.
Allah Allah Allah. <laughs> Çırpınıyor yazık.
<laughs> Kanatları ne oldu buna? Düşecek gibi kanatları ama. Ah!